Rasyonel sayılarla konumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen burada bakalım verilen bilgilere. A bölü B çarpı C bölü D'nin aslında burada payların birbiriyle çarpımı, paydaların da birbiriyle çarpımı şeklinde yazılabileceğini göstermiş. Hemen alta geliyorum. 2 bölü 3 bölü 4 kesrini nasıl aslında çözümlüyoruz bunu gösteriyor. 2'nin aslında altında fark edilmeyen bir 1 vardı. Şurası çünkü ana kesir çizgisi olmuş oluyor. Buradan 2 bölü 1 kesimi yazıyorum. Paydada bulunan kesimi de ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. Yani 3 bölü 4'ü ters çevirdiğimde 4 bölü 3 oluyor. Buradan da tekrar çarpma işlemi yapıyorum. Paylar kendi aralarında çarpılıyor. Paydalar da kendi aralarında çarpılıp yazılıyor aslında. Burada da 1 bölü A bölü B var. Burada da zaten payda kısmını ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Çarpıyorduk. 1 çarpı B bölü A'nın da zaten B bölü A'ya eşit olduğunu görebiliriz. O yüzden B bölü A şeklinde direkt yazmış. Şuraya geldiğimizde 2 bölü 3 bölü 2 bölü 3 bölü 4 var. Burada ana kesir çizgimiz burası. Yine paydayı ne yapıyoruz? Payda da 4 bölü 1 aslında. Görün burada pay kısmında bir 1 var. Bunu yine ters çeviriyoruz. 1 bölü 4 oluyor. Çarpım durumunda yanına geliyor. Yine paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında çarpılmış oluyor. Burada da A bölü B bölü C bölü D var. Burada da yine pay kısmımızda bulunan C bölü D, payda kısmımızda bulunan C bölü D kesri ters çevrilerek D bölü C'ye dönüşüyor ve çarpım durumuna gelmiş oluyor. İşleminin sonucu kaçtır denmiş. Hemen bakıyorum. Parantez içimi düzenleyecek olursam 1'in aslında 100 bölü 100 kesrine eşit olduğu buradan görünebilir. Peki 100 eksi 1 yapıyorum. 99 bölü şurası aslında 99 bölü 100 kesrine eşittir. Peki bunu ne yap diyor? 1 bölü 100'e böl ilk önce. Çünkü bölmenin bir önceliği var. 99 bölü 100'ü 1 bölü 100'e bölersek aslında ne yapabiliriz? Çarpı olarak yapmak için ters çevirip çarpıyorduk. Hemen 100 bölü 1 olmuş oluyor. Böylece 1 bölü 100 kesri yüzler sadeleşince 99 kalmış oluyor. Bundan da en sonu 1'i çıkar diyor. 99 eksi 1'in de 98 olduğunu görebiliriz.
Olduğuna göre ABC doğal sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakıyorum. 97 bölü 19 eşittir A artı 1 bölü B artı 1 bölü C'ye eşit. Şurada bir düzenlemeye gidelim. A artıdan sonraki kısımda şurada bir düzenlemeye gidelim. Hemen bunun payda kısmına bakalım. B artı 1 bölü C olarak verilmiş. Bu neye eşit aslında? BC artı 1 bölü C'ye eşit. Peki bunu 1 bölü bunun 1'in paydasında bulunduğu için bu. Bunu çarpım durumuna getirmek için ne yapıyorduk? Şu ifadeyi ters çevirip çarpma durumunda yazıyorduk. Bu durumda 1 ile aslında şunun pay ve paydasının yer değişmiş hali olmuş oluyor. O da C bölü BC artı 1 olmuş oluyor aslında. Artık 97 bölü 19 ifadesi neye eşit? A artı C bölü BC artı 1. Hemen bakalım. Buradaki birleşik kesri tam sayılı kesre çevirelim ki ona göre bir yerleştirmeler yapabilelim harflerimize. 97 bölü 19 yaptığımızda 5 kere olduğunu, buradan 95'ten 2 kalanın olduğunu, yani kesrimizin 5 artı 2 bölü 19'a eşit olduğunu görebiliriz. Aynı zamanda. Bu yüzden şuradaki payda 19'a eşit. Yani BC artı 1 eşittir 19 ise buradan B çarpı C'nin 18 olduğunu görebilirim. C'ye 2 düşüyorsa C eşittir 2 ise B eşittir burada 9'dur. A da zaten A da eşittir 5'tir dersem 2 artı 5 artı 9'u soruyor bana. 14, buradan 16'yı görmüş oluruz. Birbirinin aynı iki dikdörtgen biri 3 diğeri 2 eşit parçaya ayrılmıştır. Soldaki taralı bölge A ile sağdaki taralı bölge B ile gösterilirse A B'nin kaç katıdır? Bunu bulmamızı istiyor. Hemen bakıyorum. Bunu A ile gösteriyoruz. Kaça eşit olmuş oluyor? 2 bölü 3 kesine. Bu da B ile gösterilmiş oluyor. Bu da 1 bölü 2'ye eşit. Burada A'nın B'nin kaç katı olduğunu bulmamı istiyor. Yani 1 bölü 2'nin aslında kaç katı, x diyoruz buna. Kaç katı 2 bölü 3'tür? Bunu bulmamızı istiyor. Hemen x'i yalnız bırakmak için kat sayısını her iki tarafı bölüyoruz. 1 bölü 2 bölü yine buraya da 1 bölü 2 yapıyoruz. Buradan 1 bölü 2'ler sadeleşiyor. Ve x eşittir ne kalıyor? 2 bölü 3 bölü 1 bölü 2. Ne yapıyorduk? Paydada bulunanı ters çevirip çarpıyorduk. Yani çarpma işlemi olarak yanına getirmek için. Böylece 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'yi ters çevirirsek, payla payda yer değiştirirsek 2 bölü 1 olmuş oluyor. Buradan 4 bölü 3 kesrine ulaşmış oluyoruz. Bu birleşik kesri tam sayılı kesre çevirdiğimizde ise 1 tam 1 bölü 3 kesrini elde edebiliriz.
Ali kare şeklinde aynı büyüklükte iki pastadan birincisini 4 eş parçaya, ikincisini 2 eş parçaya ayırmıştır. Birinci pastanın bir parçasını 3 arkadaşına eşit olarak paylaştıran Ali. Ne yapıyor aslında? Bir parçası bunun 1 bölü 4'e mi eşit? Şurada 1 bölü 2'ye eşit bir parçası. 1 bölü 4'ü ne yapıyor? 3 arkadaşına eşit olarak paylaştırıyor. 1 bölü 4 bölü 3 yapmış oluyor aslında. İkinci pastanın da bir parçasını kaç eşit dilime bölerse birinci pastadan 3 arkadaşın her birine düşen pasta miktarını elde etmiş olur. Bunun neye eşit olmasını istiyor? 1 bölü 2'yi ne yapsın diyor? İkinci pastanın her parçasını yine paylaştırsın. Kaç kişiye paylaştırırsa. Hemen bakıyorum. 1 bölü 4 bölü 3 aslında neye eşit? Bu 3 bölü 1'dir. Paydası vardır. Bunu ters çevirip çarptığımda 1 bölü 4 ile ne olacak? Hemen şuraya yapıyorum. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 3 olmuş olacak. Bu da 1 bölü 12'ye eşit olmuş olacak. Ne istiyor? Bu 1 bölü 12 eşit olsun diyor şuna. Bu ikisi arasında bir eşitlik olsun diyor. Hemen geliyorum bu eşitliği sağlamak için. Yine x nedir aslında burada? Şuraya geliyorum. 1 bölü 2 bölü x. Aslında x'in de paydasında 1 1 vardır. Ve bunu da ters çevirip çarptığımda 1 bölü 2x kesrine ulaşmış oluruz. 1 bölü 2x ne olsun diyor? Eşit olsun 1 bölü 12'ye diyor. Hemen geliyorum. Böylece pay kısımları zaten eşit. Paydalar da eşit olmak zorunda. 2x eşittir 12 ise x'i 6 olarak bulabiliriz. 4 bölü 3 bölü 4 sayısı 4 bölü 4 bölü 3 bölü 4 sayısının kaç katıdır? Hemen burada bakıyorum. Ana kesir çizgilerimi ilk önce belirliyorum. Buradaki kesir için ana kesir çizgim bu. Buradaki için ise bu olmuş oluyor. 4 bölü 3 bölü 4 bölü 1 mi aslında bu? Hemen bunun çarpımın halinde yazmak için ne yapıyorum? Ters çevirip bunun yanına getiriyorum. Böylece ne oluyor? 4 bölü 3 çarpı 1 bölü 4 olmuş oluyor. Bu da neye eşit? 1 bölü 3 kesrine. Artık şurası 1 bölü 3'e eşit. Hemen diğerini de geliyorum. 4 bölü ne diyor? 3 bölü 4. Bu aynı şekilde duruyor. Yani 4 şeklinde duruyor. Paydaları ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. 4 bölü 3 yapıyorum. Böylece neye ulaşıyorum? 16 bölü 3 kesrine. Bu da artık eşit oldu mu 16 bölü 3'e? Peki şimdi tekrar düzenlediğimde aslında ne diyor? 1 bölü 3 sayısı 16 bölü 3 sayısının kaç katıdır? Hemen bakıyorum. 16 bölü 3'ün kaç katı olduğunu bulacağımdan 16 bölü 3'ün x katı 1 bölü 3'tür. Bu denklemi kurabilirim. Buradan x'in katsayısı olan 16 bölü 3'e her iki tarafı böldüğümde 16 bölü 3'e her iki tarafını böldüğümde bunlar sadeleşecektir. Burada da ne olacaktır? Yine paydada bulunan 16 bölü 3 çarpım şeklinde olması için ters çevrilip çarpılacaktır. 3 bölü 16 olacaktır. Buralar sadeleştirildiğinde x'in 1 bölü 16'ya eşit olduğunu, yani 1 bölü 16 katı olduğunu görmüş oluruz. Burada ardışık çift sayılar ve ardışık sayıların toplamı verilmiş ve bunların oranı sorulmuş. Hemen şuradan formüllerimizden hatırlayalım. Ardışık sayıların toplam formülü son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2 şeklinde bulunuyor. Ardışık çift sayıların toplamı ise nasıl bulunuyor? Son terimin aslında 2n ile bitiyor son terimleri ardışık çift sayıların. Yani bunun yarısı çarpı bir fazlası olmuş oluyor. Hemen bakalım buradan formüllerimizi kullanarak. Son terim 2n ise n'im ne olmuş oluyor? 20 olmuş. N'im 10 olmuş oluyor buradan. N eşittir 10'dur diyebilirim yukarısı için. Hemen geliyorum. Yukarıya yazıyorum. Ne yapıyorum? N çarpı n artı 1 yapıyorum. 10 çarpı 11 olmuş oluyor. Bölü. Payda da artık ardışık sayıların toplamına formülüne bakıyorum. O da son terim çarpı bir fazlası bölü 2 olmuş oluyor. Buradan bu kesir tekrar düzenlediğimde 10 çarpı 11 bölü 5 çarpı 11 eşit olmuş oluyor. 11'ler de sadeleştiğinde 10 bölü 5'ten 2'ye eşit olduğunu görebiliriz.